Sen haklısın. Ben her şeyi hak ettim. Bal, bal. Gel canım, gel, gel. Ceren ne oldu, niye geldin?
Çok iyi ya. Ben senin tüm yaptıklarını yutup, gururumu ayaklar altına alıp senin kapına kadar geliyorum. Karşılaştığım tavra bak. Ne oldu Ceren, niye geldin?
Gelmeseydin.
Ya Ozan kaçamazsın benden. Bana bir cevap vereceksin. Ben en azından bunu hak ediyorum. Ozan sen, ben seni tanıyamıyorum ya. Ne o tavırların, Volkan'la olan neydi? Resmen delirmiş gibisin.
Ceren uzak dur benden. Bir bitti. Anladın mı? Bitti. Rahat bırak beni.
Ya ne bitti? Nasıl bitti? Ne demek, ne demek bitti ya? Ozan bana cevap ver. Bana cevap vermek zorundasın. O kız kim? O kız kimdi? Ozan en azından bunu hak ediyorum ben. O kız kim Ozan?
Öldürdüğüm çocuğun ablası. Tamam mı? Oldu mu? Şimdi de teslim olmaya gidiyorum. Anladın mı? Ha?